Bugün geldiniz, bununla ilgili bilgi sahibi oldunuz. Bu da gayet güzel. Peki şimdi ne yapacağız? Şimdi oturup kendinize şu soruyu soracaksınız. Ben bu işi yapmak istiyor muyum, istemiyor muyum? Yapmak istiyorum dedikten sonra amaydı, lakin de şöyle miydi, böyle mi, bunları bir kenara bırakacaksınız. Net. Gidip paranızı ödeyip mağazayı satın alacaksınız. Bakın tavırım bazılarını rahatsız edebilir ama günün sonunda işinize yaradığını göreceksiniz. Ticarette para kazandıran tek bir unsur vardır. Kararlılık ve net olmak. Ben yapacağım ama falan değil. Bunlar hep size kaybettirir. Hayatta çekinerek yaptığınız her şey size kaybettirir. Eğer yapacaksanız, bu kadar da vakit ayırdıysanız direkt o suya gireceksiniz. O işe gireceksiniz. O arabanın direksiyonuna siz geçeceksiniz. Bunu yapmakla ilgili falan birilerinin sizi itmesini falan beklemeyecek. Kimse itmez. Emin olun. Bu hayatta böyle gelip gelip geçip gider. Ama bugün başlayın. Ne kaybedersiniz? Sadece bir onu düşünün. Ne kaybedersiniz? Bir de sonrasında şunu düşünün. Ne kazanırsınız? Ne kazanırsınız? Sadece bunu düşünün. Bugün itibariyle oradaki mağaza sahiplerinden o top beşe girenler falan bana özelden yazıyorlar. Ali Bey sizden Allah razı olsun, teşekkür ederiz falan vesaire. Bu da bizim için çok güzel bir duygu, çok bir haz. Anlatabiliyor muyum? Bu şekilde sizin neden olmasın? Onun için kazanmaya odaklayın kendinizi. Kazanç elde etmeye odaklayın. Oluyor mu, olmuyor mu falan vesaire bunları aklınıza getirmeyin. Polyanacılık mı oynayacağız deyin. Polyanacılık oynayın arkadaş. Çünkü düşünüyorum ben bunlarla da ilgili eğitim yaptığım için şunu çok net bir şekilde görüyorum. Ya pozitif insanlar günün sonunda bir şekilde kazanıyor. Hayal bu nasıl yapacak bu arkadaş filan, yeterlilikleri az filan dediğim kişinin ama öyle bir özelliği var ki kişinin, adamda negatiflik yok. Kadında negatiflik yok, kişide negatiflik yok ve şeye, olaya pozitifliğiyle bakıyor sürekli. Ve o kişi mutlaka bir çıkış noktası bularaktan çıkıyor, sıyrılıyor, gidiyor ya. Ve ben bile eğitimleri verdiğim halde bile hayretler içerisinde kalıyorum. Onun için buna çok inanıyorum artık. Yani hayata pozitif yaklaşımda olmanız, ön yargılardan ayırıp bir de bahane üretmeyi bir tarafa bıraktığınız andan itibaren başaramayacağınız iş yok arkadaşlar. Emin olabilirsiniz. Mutlaka ilerleyip ve gideceksiniz. Sadece eyleme geçin ve harekete geçin.